Bizim için temel anlamda topluluk gerçekten çok önemli ve ekibimizin bu anlamda Türkiye'deki robot topluluğuna dair bir çalışması, bir girişimi var. Ve bu anlamda sizin için, siz izleyenler için Türkiye'deki robot topluluğunun önemli isimlerinden birini canlı yayına davet ettik. Kendisi Orta Doğu Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği Fakültesi'nde doçent doktor, akademisyen ve aynı zamanda Türkiye'de değerli araştırmalara imza atan Kovan Araştırma Laboratuvarı, Kovan Araştırma Laboratuvarı'nın yöneticisi ve aynı zamanda Türkiye'deki robot bilimi adına en değerli ve en saygın konferans olan TORK, yani Türkiye Robot Bilim Konferansı'nın danışma kurulu üyesi. Bugün şimdi birazdan bizimle olacak. Hatta ben pardon ekranda göremedim.
Hocam merhabalar.
Erol Hocam, sesimiz geliyor mu?
Merhabalar.
Nasılsınız?
Evet. Teşekkür ederim. Çok iyi bir tanıtım yaptın. O kadar iyi olduğuna emin değilim ama elimden geleni yapacağım.
Hocam estağfurullah. <laughs> Yani biz burada nasıl konuşacağız heyecanı içindeyiz yani sizinle. Hocam siz galiba Kovan Lab içerisinden bize yayın yapıyorsunuz gördüğüm kadarıyla. Doğru mu görüyorum?
Doğrudur, doğrudur. Bugün sizi dinleyenlere bir sürpriz yapmak için boş laboratuvara geldim gizlice. Bu aramızda kalsın.
Çok güzel.
<laughs> Bir parça uğraşmış olan arkada değişik robotlar.
<laughs> Hocam çok güzel olmuş. Laboratuvarı gezme şansımız olacak yani, öyle mi?
Evet, kesinlikle, kesinlikle. Size diğer robotları da göstermek istiyorum.
Çok güzel.
Sizin sorularınızla başlayalım isterseniz. Ben arada gösterebilirim.
Hocam öyle yapalım. Hızlıca bir soru ile başlayalım örnek vermek gerekirse.
Evet.
Aslında tam olarak bu sorudan başlayalım. Yani öğrenci, buradaki izleyen arkadaşlar, yarışmacı arkadaşlar da robotik alanındaki gelişmeleri merak ediyorlar ve birçok soru geliyor. Bu anlamda Kovan Lab da kesinlikle onların tanımak istedikleri laboratuvarlardan biri. Bize kısaca Kovan Lab'den bahsedebilir misiniz? Ne gibi araştırmalar yapılıyor? Öğrenciler buraya gelirlerse ne gibi çalışmaların içinde kendilerini bulabilecekler? Bunlar hakkında hem belki görsel olarak da göstererek birleştirebiliriz bu soruyu.
Tabii ki. Öncelikle robotik çok heyecanlı bir konu. Ben de 2002 yılında Türkiye'ye döndüğüm zaman bu konuda büyük bir eksiklik gördüm Türkiye'de. Zaten çalışma yaptığım konu robotikti. Bu yüzden bu konudaki çalışmalara başladık. Şu ana kadar da Avrupa Birliği ve TÜBİTAK projeleriyle beraber oldukça iyi bir yere geldik. Laboratuvardan birçok değerli öğrencimiz yetişti. Bir kısmı yurt dışında öğretim üyesi, bir kısmı Türkiye'de öğretim üyesi. Yani Amerika, İngiltere, işte Finlandiya, Türkiye aynı şekilde değişik üniversitelerde öğrencilerimiz, mezunlarımız mevcut. Bütün bunları buradan yetiştirmiş olmak benim en büyük gurur kaynağım. Kovan'da yaptığımız araştırmalar esasında birçok değişik alanda devam etmekte. Ben kısaca onları biraz söyleyeceğim ve bundan sonraki özellikle yakın gelecekte bu araştırmaları bir üst seviyeye daha çıkaracağız. Buna ilişkin heyecan verici bazı bilgileri de paylaşmak istiyorum.
Harika.
Öncelikle biz Kovan'da araştırma yaptığımız şeylerden bir tanesi, şu anda bir parça şuradan ben tanıştırayım sizi. Bizim robotumuz, görebiliyor muyuz? Bakayım. Evet.
Şimdi görüyoruz, evet.
Evet. Anlam ve önemine uygun olarak maske ben takmadım aslında da benim takım onun takmaması gerekiyordu. Çünkü bu korona günü aslında bize şunu öğretti ki insanlar artık eskisi kadar yakın olmaması lazım. Ve bu yüzden de insanların arasına onların birliklerini sağlayacak olan ve bu maskeye takması gerekmeyen robotların olması gerekiyor. Dolayısıyla robotlar artık bizim için daha bir elzem duruma geçti. Bu gördüğünüz robot dediğim gibi 2007 yılında bizim laboratuvarımıza geldi. Şöyle bir parça daha boydan göstereyim. Evet. Bu bir insansız robot. Yaklaşık 4 yaşındaki bir çocuğun boyunda. Üzerinde 53 serbestlik derecesi var. Gözlerinde kameralar var. Bu robotun ilginç yönü şu, bu robot robotik alanında gelişimsel öğrenme algoritmalarını çalışmak üzere tasarlanmış bir robot ve bir Avrupa Birliği projesi içinde geliştirilmiş ve bu projenin içinde geliştirdikten sonra bu projenin bir parçası olarak bu robottan 6 tanesini dünyadaki değişik laboratuvarlara araştırma yapmak için dağıttılar. Bunun fiyatı yaklaşık 250 bin euroydu. Biz de o dönemde yaptığımız araştırmaları desteklemek için böyle bir proje önerisi yazdık.
Ve sonunda da bu 250 bin euroluk robotu bize bedava olarak gönderdiler. Bizim burada gördüğünüz gibi robotun üzerinde dediğim gibi mekanikten daha çok bu robotu yapan mekanik ve mekatronik kısımlarından daha çok biz bunun robota öğrenmeyi öğretmek hedefiyle çıktık ve bu konuda işte iki tane Avrupa Birliği projesini başarıyla tamamladık. Bunun dışında yaptığımız şu anda güncel olarak çalışmalar, ben bir parça laboratuvar içinde gezerek anlatmak ihtiyacı duyuyorum.
Evet.
Hocam çok kısa bir şey sormak istiyorum.
Şu an tabii ki.
Robotunuzun adı var mıydı? Biz duyamadık galiba. İsmi var mı robotun?
Robotun adı iCub.
iCub.
iCom.
Evet.
iCub. Bu bir parça. iCub çocuk demek.
Evet.
iCub da hani iPhone benzeri bir yapıyla yapılmış ismini.
Evet.
Burada ikinci bir robotumuzu görüyorsunuz. Bu bizim bir endüstriyel robot kolu. Şöyle bir parça
Hı hı.
Evet.
göstereyim. Robot kolunun şu anda fabrikalarda çalışan robot kollarından bir tanesi. Bizim hedefimiz bu robot kolu insanlarla beraber çalışır hale getirmek.
Evet.
Burada da yapmamız gereken şey esasında bu robotun bir parça insanlara bakması, insanlar montaj yaparken doğru zamanda doğru materyalleri vermesi, buna ilişkin insan-robot etkileşimi çalışmalarını yapıyoruz.
Hı hı.
Bununla ilgili esasında daha sonra belki bizim Kovan Araştırma Laboratuvarı'ndan izleyebilirsiniz.
Collaborative Robotics adı altındaki yapılan araştırmalar oluyor.
Yaptı.
Diğer iCub'daki yapılan araştırmalar temel anlamda aslında daha derin bir şey söylediniz. Öğrenmeyi öğretmek, yani daha deep learning'den bir üst kademe, yani tabii ki o altyapı kullanılıyor ama robotun öğrenmesini sağlayacak algoritmaların geliştirilmesi üzerine uğraşıyorsunuz değil mi hocam?
Doğru. Hı hı. Doğru. Esasında hani deep learning'deki gibi esasında meta seviyede de öğrenme algoritmaları yaptık. Daha çok orada çalıştığımız şey robotların normal güncel dildeki kavramları gerçek hareketlerle şey yapmasını, eşleştirmesini için yapmıştık. Bir saniye, ikinci bir laboratuvarı size getiriyorum.
<laughs> Çok hocam gerçekten çok büyük renk attınız. Çok çok hoşumuza gitti yani. Burada bir laboratuvar
Evet.
Bir saniye.
gezebiliyoruz şu anda. Evden çıkamadığımız bugün de bir laboratuvar gezdik sayenizde.
Evet.
İkinci laboratuvarımıza geçiyoruz. Bir saniye, ben esasında kamerayı diğer tarafa çevirirsem daha rahat olacak.
Kamerayı evet.
Evet, bir parça burada size ikinci laboratuvarımızı göstermek istiyorum.
Evet hocam, şimdi çok güzel görüyoruz.
Burada bir parça hani robotiklik çalışmalar nedir? Bunlar değişik seviyelerden başlıyor. Burada bir tane şu sumo robotları ile ilişkin bir prototip var. Değişik öğrenciler değişik projelerde çalışıyorlar. Sonrasında burada şurada gördüğünüz bunlar bizim 2007'de yaptığımız bir robot sürüleri konusundaki çalışmalarımızdaki kullandığımız robotlar.
Evet.
Şu anda ikinci versiyonlarını yapıyoruz. Burada gördüğünüz gibi yani bu robotlar 20 tane.
Evet.
Başar sanırım laboratuvarın derinliklerine gitti, telefon çekmedi.
Orada internet çekmiyor galiba ama.
Tamamdır. Pekala. Bu bizim dronlarımızdan bir tanesi. Dronlar üzerine çalışıyoruz aynı şekilde.
Heh,
Hem tek başına drone yapmak üzerine çalışıyoruz. Onun dışında gene dronlarda da sürü halinde koordinasyon. Şurada bir parça göstereyim size. Bu ufak dronlarımızdan bir tanesi. Şöyle biraz daha rahat görebilirsiniz. Yaklaşık altın kamerada olduğu zaman bu yaklaşık 40 gram civarında ve 5 dakika uçuş zamanı var.
evet.
Bunları kullanmamızın nedeni bizim hedefimiz burada gördüğünüz gibi burada yaklaşık kaç, 3, 6 tane drone'umuz var. Bu 6 tane drone'u otomatik olarak belli bir görev tanımı verildiği zaman onun için otomatik olarak koordinasyonunu sağlamak. Burada tabii ki değişik gene dronlarımız var.
Bu konuda sürü robotik yani
Şurada aynen.
sürü robotik yani swarm robotics diye de İngilizcesinde geçen robotların bir sürü halinde koordineli çalışmasını sağlayan algoritmalar ve sistemlerin geliştirilmesi üzerine bir çalışma değil mi hocam?
Doğrudur. Şu anda robotlar tabii ufalıyor, yetenekleri artıyor. Böyle olunca artık her bir operatörün tek bir tane şey kullanması artık mümkün olmuyor. Artık kişi başına düşen robot sayısı birden fazla olacak. Bu durumda bunların aralarında koordinasyonu sağlamaları gerekiyor. Burada gördüğünüz filenin arkasındaki alan bizim çalışmaları yaptığımız, dronlarla çalışmaları yaptığımız alan.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Arkada ufak köşede tripodlar üzerinde hareket takip sistemlerini görebiliyorsunuz. Ufak kameralar. Arada bir file var ki güvenlik amaçlı bu dronların öğrencilerin üzerine, bizim üzerimize uçmaması için.
Gördüm.
Bunun dışında tekrar parça göstereyim.
Evet.
Ufak yani bir mekatronik atölyemiz var.
Evet. Burada gördüğünüz gibi burada farkınız, burada tahtaları göstermek istiyorum. <laughs> Tahtalarımızda var olan projelerimizin bir anlamda size işin matematiği, hani şöyle bir parça özellikle matematik ne kadar önemli, algoritmalar ne kadar önemli anlamak istiyorsanız bir parça bizim burada esas robotun üzerine koyduğumuz her şeyin buralardan geçtiğini anlamanız gerekiyor.
Evet.
Entegrasyon aşamaları oldukça karmaşık. Dediğim gibi daha fazla ve büyük ekipler olarak çalışıyor.
Evet. Hocam bu öğrencilerin bu tahtalardaki şeyleri yazabilecek noktaya gelmesi için lisans, yüksek lisans eğitiminde hangi dersleri veriyorsunuz? Ne tür dersler almaları gerekir? Bunu da çok merak ediyor bazı arkadaşlar.
Doğrudur. Bu bizim laboratuvarımızda değişik mühendislik dalları, tekrar bir saniye, özür diliyorum. Görüntümü tekrar kendime çevirmem lazım çünkü. Evet.
Tabii, evet.
Şimdi bizim yaptığımız çalışmalar daha çok lisans ve yüksek lisans seviyesinde. Laboratuvarda çalışan öğrencilerimiz makine mühendisliği, bilgisayar mühendisliği ve elektronik ve havacılık mühendisliğinden geliyorlar ama
Evet. Yayında herhalde birazdan tekrar gelir diye tahmin ediyorum. Evet, büyük bir laboratuvar olduğu için muhtemelen bazen yayında şey olabiliyor. Heh, hocam şimdi geldi yayına tekrar sesiniz.
bizim
Duyabiliyor musunuz bizi?
tamamdır. Laboratuvarda bir kesiklik oldu. Bizim açımızdan yaptığımız özellikle akıllı robotlar açısından kod yazmayı bilmeyen öğrencinin bizim yaptığımız çalışmalara katkı yapması imkansız. Ancak kod yazmak da tek başına yeterli değil.
Evet.
Bunun arkasında hani dediğim gibi olayın teorik altyapısını bilmesi gerekiyor. Şu anda ben bir parça şimdi bir sonraki seviyeyi biraz anlatmak istiyorum. Biz Kovan'daki özellikle ODTÜ'deki araştırmacılar olarak buradaki araştırmaları ikinci bir seviyeye, daha yüksek bir seviyeye çıkarmayı istiyoruz.
Evet.
Bunun için de ODTÜ'de bir robotik merkezi kurma projesi yazdık ve bu proje Strateji ve Bütçe Başkanlığı tarafından Cumhurbaşkanlığına bağlı. Onlar tarafından desteklendi. Şu anda bu merkezi kurma çalışmalarına başladık.
Çok sevindik hocam.
Bu 3 yılın sonunda özellikle altyapı olarak artık otonom araçlardan dronlara, dediğim gibi endüstriyel robotlardan insansız robotlara, arazi robotlarına kadar, su altı robotlarına kadar her türlü konuda gerekli arenaların, dış ortam, iç ortam arenaları ve atölyelerin oluşturacağız.
Tebrik ederiz. Hayırlı olsun.
Bunları geliştireceğiz. Şu anda bunlar için çalışmalara başladık. Bununla paralel olarak özel ODTÜ'de bir robotik lisans, yüksek lisans programı tasarlıyoruz. Önümüzdeki yıla yetiştirmeye çalışacağız. Bu da mühendis, özellikle değişik mühendislik lisans derecelerine sahip öğrencilerin hepsini alıp ortak olarak bir robotik formasyonu vermek.
Çok güzel.
Çünkü biraz önceki hocamız da söyledi, robotik konusu birçok konunun orta yerinde olan bir konu. Tek bir konu hiçbir zaman yeterli olmuyor.
Kesinlikle.
Bilgisayar mühendisliği bilmeden makine mühendisinin herhangi bir şey yapması imkansız. Bu yüzden büyük ekipler olarak çalışmak gerekiyor. Lisanstaki formasyonunu aldıktan sonra hepsinin bir arada böyle bir robotik genel altyapısına erişmesi gerekiyor. Buradaki hedefimiz de bu. Bu konuda da çok oldukça heyecanlıyız.
<laughs> Harika. Hocam, sizle önceki görüşmelerimizde bu lise öğrencileri için de yeterli kaynakların çok olmadığından ve bu anlamda bir çalışma yaptığınızdan bahsetmiştiniz. Bununla ilgili bize biraz daha fazla detay verebilir misiniz?
Tabii ki. Özellikle ODTÜ'de biliyorsunuz ODTÜ Robot Günlerini herhalde duymayan yoktur. Robotla ilgilenen kişiler açısından birçok ilki barındıran bir etkinlik. Burada bizim gördüğümüz şey şu, normalde robotik konusunda insanlara, çok fazla insana ihtiyacımız var ve bu insanları yetiştirmek için sadece lisans seviyesi değil, aşağıdan itibaren bir ilginin yaratılması gerekiyor. Ve bunun için çok güzel zamanlardayız. Bunu yapabilmek için bizim genel olarak lise seviyesindeki öğrencilerle başlayıp lisans ve yüksek lisansa kadar bu aradaki bütün öğrencileri gerekli formasyonu vermemiz lazım. Sizin yaptığınız Riders'daki platformu bu bakımdan çok önemsiyoruz. Çünkü belki arkadaşlar bunun farkında değiller ama biraz önce gördüğüm insansız robot, işte endüstriyel robot ve dronların hepsinin üzerinde sizin Riders programı, Riders altyapınızda kurduğunuz esasında Gazebo ve Robot Operating System altyapısı çalışıyor. Dolayısıyla orada çalışan kodlar şu anda oradaki simülasyonda yazdığınız kodlarla benzer bir ortam içinde. Bunlara ne kadar erken gelirse o kadar iyi. Tabii ki işin mekatronik kısımları da var ama şu anda mekatronik kısımlarının ötesinde var olan platformları bir an önce gerekli servisleri sağlayacak yere getirmemiz lazım. Buna ilişkin kaynak üretmek gerekiyor. Eğitim kaynağı konusunda oldukça büyük bir eksiklik var. Burada biz yüksek lisans seviyesinde bakıyoruz ama bir taraftan da özellikle öğrencilerimizi kullanarak bunu lise seviyesinde kaynaklara da indirmek istiyoruz. Burada da dediğim gibi Akrom'la beraber bazı içerikleri hazırlamak istiyoruz. Aynı şekilde lisans ve yüksek lisans dersleri içinde projeler hazırlayıp buradan Türkiye'nin robotik konusundaki insan gücünü eğitmek istemeye başlamak istiyoruz.
Hocam gerçekten çok iyi söylediniz. Yani biz de bu anlamda birlikte nasıl ne tür destek verebiliyorsak vermek istiyoruz. Biraz önce de sizi konuk olarak almadan önce de söylemiştik. Burada bu topluluğun oluşması gerçekten çok önemli. Ve bu anlamda biraz önce Kovan Lab'da da söylediğiniz gibi çok farklı büyük arenalar gerçekleştirdiğinizi söylediniz. Su altı ve diğer farklı arena, otonom robot sistemleri, arenaları olacak araştırma ve şey için. Peki şunu merak ediyorum. Acaba bir ve şeyi de söylediniz. Oradaki robotlar da aynı Riders'ın altyapısını kullanıyor. Yani ROS artı Gazebo'daki altyapıyı kullanıyor dediniz. Bu anlamda acaba ileride bazı yarışmalar yapıp sizin arenalarınızı önce Riders'a getirip simülasyon yarışması yapıp sonra finalde büyük yarışmaları gerçek robotlarla yapma imkanımız olabilir mi?
Yani bu dediğim gibi bu çok güzel bir fikir olur. Dediğim gibi bizim hedefimiz insan gücünü yetiştirmeye katkıda bulunmak. Özellikle dış ortam ve iç ortamda bu tür arenaları hazırlayıp ancak tabii ki buradaki bu arenaların kullanımını herkese açmak çok kolay bir şey değil. Sayı olarak sınırlı sayıda olacak destek vereceği kişiler açısından. Dolayısıyla sizinle bu konuda da çalışmaya devam etmek isteriz ve benim tahminim bu konuda çalışan ve özellikle dereceye giren öğrencilerin buraya gelip önümüzdeki yıllarda gerçek robot platformları üzerinde yazdıkları kodların çalıştığını görmeleri, onu bir üst seviye simülasyondan gerçek robotun üstüne tekrar aktarırken veya başka problemleri görüp onu yeniden çözmeleri çok eğitici olacaktır. Bu konudaki çalışmalara katkıda bulunmak isteyen herkese biz bir parça yön göstermek istiyoruz.
Hocam gerçekten değerli görüşleriniz için çok teşekkür ederiz.
Harika.
Merve, senin soracağın bir soru var mı?
Valla bütün soruları sorduk.
Son olarak belki
Hocam da yanıtladı. Evet. Sor bakalım Başar, senin hakkında bir soru var galiba.
Riders platformu hakkındaki görüşleriniz, Riders platformu hakkındaki görüşlerinizi ve eklemek istediklerinizi alarak bitirelim dilerseniz.
Normalde Riders platformunun güzel tarafı şu anda dünyada standart artık haline gelen Robot Operating System ve Gazebo ortamını bir anlamda bizim internet üzerinde herhangi bir kurulum yapmadan çalıştırma imkanı veriyor olması. Bu platformu biz derslerimizde de kullanmak istiyoruz. Yani master seviyesindeki, doktora seviyesindeki derslerde de öğrencilere çok rahatlıkla bunları kullanmasını istiyoruz ki diğer türlü kurulum sıkıntılarını bir anlamda yaşamadan doğrudan bizim onları değerlendirebileceğimiz bir ortam olsun. Dolayısıyla bu yarışmaya katılan öğrenci arkadaşlar esasında bizim de ODTÜ'de veriyor ve vereceğimiz lisans ve yüksek lisans projelerindeki robotik derslerindeki projelere de bir anlamda ufaktan hazırlanmış olduklarını hissetsinler ve sevinsinler.
<laughs> Çok güzel. Hocam değerli yorumlarınız için ve bize laboratuvarınızı gezdirdiğiniz için gerçekten çok çok teşekkür ederiz. İnşallah da ileride birlikte çok güzel işler yapacağız. Tekrar bazı yayınlarda, yarışmalarda birlikte olacağız. Gerçekten çok teşekkürler katıldığınız için.
Rica ederim.
Hocam çok teşekkür ederiz. Çok memnun olduk.
Rica ederim. Bütün öğrencilere hepsini buraya bekliyorum. ODTÜ'ye ve laboratuvara bekliyoruz.
Tamam hocam.
Size çok ihtiyacımız var. Size de kolay gelsin. Yaptığınız çalışmaları çok takdir ediyorum.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Çok sağ olun hocam.
Çok sağ olun.
Görüşmek üzere.
Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Çok sağ olun. Hoşça kalın.